Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben de arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım motorlu bir gemim var. Arkadaşlar bunu suyun içine full sokarsak ne olur? Onu size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi motor çalışacak, biraz ses gelebilir. Buralarda pek konuşmayacağım ama biraz yapacağım. Açtık arkadaşlar. Motor dönüyor. Koyuyorum, size de göstereyim. Koyacağım. Koydum. Arkadaşlar şimdi bunu full suya batırıyorum. Ve arkadaşlar çalışmaya devam ediyor. İsterseniz bir daha yapayım. Şu an gidiyor. Suya batırdım. 1, 2, 3, 4, 5. Hala çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Yani kabloları da dışarıda yani gösterebilirim. Falan burada. Bir tane ledi vardı. Ledini koymadım. Suyun içine bozulur diye. Ama arkadaşlar sonuç olarak bu hiç bozulmadı. Arasına su girse bile hala, bir saniye suyun içine çıkardım. Bir daha göstereyim arkadaşlar size. Bakın dönüyor. Durdu. Bir kere çevirmeniz gerekiyor. Önde sıkıntısı var ama ondan sonra hep dönüyor. Şöyle içine full sabitleyeyim. Yani arkadaşlar sonuç olarak buna bir şey olmuyor. Hatta şöyle yapalım. 10 saniye bir bekletelim bunu. Bir saniye. Kapatmışım, açtım sandım. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar bekletiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hala çalışmaya devam ediyor. Çıkardım. Sesten de anlayacağınız üzere hala çalışıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Elimiz.